Masumum. İyisin değil mi? Aklım çıktı biliyor musun?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Hı? Var ya bak ben o ikisini alacağım, anladın mı? İkisini beraber asacağım. Çukura ineceğiz.
Dur.
Çukurun bütün erkeklerini alacağız var ya gerçek.
Çeto dur ya, tamam dur. Dur Çeto dur. Yaparız bak, hepsini yaparız. Ama şimdi değil.
Masumum. İntikam aslında soğuk yenen bir yemek değil, biliyor musun sen bunu? Ha? Aslında sıcakken yiyeceksin ki böyle için soğusun. Biz bugünün için ne zaman yarına bıraktık ki?
Bırakmadık.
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 Bırakmadık anam babam ama biz Şampiyonlar Ligi'nde de oynamıyorduk ya.
Masum.
Çeto. Dur. Almışsın avansı.
Biz bunu daha önce seninle konuştuk. Hı?
Hı. Avansı aldın. Bizim kellemizi de heriflerin kucağına bıraktın ya. Soruşturdun. Sen sanıyorsun ki senin karşında iki tane Bulgar var ha? Çeto. İşin ucu İtalya'ya kadar uzanıyormuş ya. O iş öyle değil. Bak anam babam, Cumali'ydi, Yamaç'tı, Ali'ydi, Veli'ydi indiririz, bitiririz, tüketiriz. Anladın? Ama nasıl? Hayatta kalırsak. Onun için orayı bırak, kafanı buraya ver. Patlamayalım dedik, patlamayalım.
Abi bu var ya durmadı ya durmadı. Beni abiye götür diye tutturdu. Herifler cılgımızı çıkartmışlar. La bir dur diyorum dinlemiyor. Aha burada abi. Ne diyeceksen de.
Bırak Kemal, tamam bırak, boş ver.
Malı al, şutu çek, golü at.
Anam babam hiçbir şey yok elimizde. Nasıl yapacağız biz bunu ya?
Neyimiz eksik?
Paramız beş milyon diyor Ersoy. Ha deyince çıkartamayız biz o parayı.
Biz niye para vereceğiz ki Masum'un? Düdüğü çalmak isteyen onlar, parayı onlar verecekler.
Anam babam bak sakın, çok riskli. Bu herifler yabancı. Uluslararası bu herifler ya. Bunlar bir şey oldu, patladık, ne yapacağız? Avansınızı aldık, kusura bakmayın diyeceğiz. Kan alır bunlar, kan.
O zaman patlamayacağız Masum. Patlamamak için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Ya ham madde yok.
Vartolu yazdı, elime verdi reçeteyi. Ne gerekiyorsa orada yazıyor.
Anam babam kimyager yok. Bırak kimyageri, o Vartolu lazım bize.
Vartolu'sun ya. Memlekette başka kimyacı kalmadı mı? Vartolu bitti, kimya gitti mi yani?
Anam babam ağrı kesici yapıyoruz ya burada.
Yani bilmiyorum bir şey yapılabilir mi abi? Eskisi gibi değiliz sonuçta.
Ama bunları vurursak buradan vururuz bence.
Metin. Göz gitmiş ama kulak cilalı maşallah.
Ne yapalım Cumali abi? Yarası olduk.
Yakışır.
Allah Allah. Bizli bizli konuşmalar. Sen hayırdır birader ya. Aldın tabii gazı. Daha düne kadar beni durduran adama bak.
Sus lan. Ne diyorsun abi?
Aliço. Vartolu kayıpmış. Yani İstanbul'da mıdır hala bilmiyorum da. Eğer buradaysa ne diyorsun? Bulabilir misin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama ararım, ararım.
Hayırdır birader, aç mısın? Yapayım mı bir şeyler?
En son Allah belanızı versin demiştin. Bak, verdi. Mutlu musun?
Bana çok borcum var Vartolu. Hesabı kapamaya geldim.
Hadi, bitir işimi.
İstemem. Bana canlı lazımsın.
Neden?
Gel benimle.
Nereye? Çukura. Ya alacağız ya öleceğiz.
Bu kim?
Yolda öğrenirsin.
Ne diyorsam onu yap evladım. Hadi.
Abi affet. Annenin emri.
Biliyorum. Benimle konuşmayacaksın. Ama en azından dinle. Ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım. Burada olanlardan haberin var mı? Ne kadar var? Neyse ne. Öğrenirsin bilmiyorsan da. Bir gün benim öldüğümü de öğrenirsen kardeşinin intikamını al en büyüğün. Baban, kardeşlerin ne derse desin. Onlar Koçovalı olduğunu unutmuşlar. Sen unutma. Çünkü Koçovalılar hiçbir şey unutmaz.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ha, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok.
Lan sen emin misin burası olduğuna ya da ne eminsin burası olduğuna?
Emin değilim. Kapattım gözümü, parmağımla bastım haritada burası çıktı.
Oğlum herif silah doğrultmuş sıkıyordu lan, bunlar kuzu mu emin misin?
Yok. Bunlar basbayağı avcı. Ya! Ceylan mı zannettiniz? Ne zannettiniz? Ne yapıyorsunuz?
Oğlum sen kimin ayağına bastın lan? Birinin ayağına mı bastın sen?
Kimin ayağına basmadık ki?
Arkadaş, bizim derdimiz Cumali ile. Silahı at ve çık. Sana bir şey yapmayacağız.
Kimle kimle? Salih'le mi, Cumali'yle mi?
Biz Cumali'yi istiyoruz.
Bir daha söyle.
Cumali'nin peşindeyiz.
Bir daha!
Lan tamam. Bu bitti, sende yedek var mı?
Bana kadar var. Herifi karnından vurdum.
Lan birini vurdun da diğerleri ne olacak? Ne diyeceğiz? Buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok.
Leş gibi kokuyor anasını satayım. Leş. Şuna bak.
Al şunları bir duşa gir, kendine gel.
İstemez.
Ya al. Küçük odayı da ayarladım sana, yat uyu, dinlen. Yarın konuşacak şeylerimiz var.
Gerek yok, şuraya böyle kıvrılırım ben.
Abi.
Ha.
Yani gene sen daha iyi bilirsin tabii de. Ya buna gerek var mıydı?
Neye gerek var mı?
Ya bu herifi çiğneyip geçmemiz lazım gerekirken, alaşağı etmemiz gerekirken... Şimdi böyle baş köşede benim aklıma kahraman abi falan...
Konuş lan konuş. Konuş. Ağzını yiyeyim ben senin. Oğlum bu herif bizim kan davalımız. Kan. Herifi bir koynumuza sokmadığımız kaldı.
Vartolu olmadan yapamayız bu işi.
Ya neyi yapamıyoruz neyi?
Sadece kaba kuvvetten bahsetmiyorum. Başka şeyler de var. O da sevdiklerini kaybetti. Onun da hesap sormaya hakkı var bizim gibi.
Hasbin Allah, hasbin Allah, hasbin Allah.
Şu karşıki dağda lambalar yanar. Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Hayretme beni, söyletme beni.
Lal, Lal dur Allah aşkına. Kalkamıyorum ki zaten. Ayaklarıma bak. Şiştim, fil gibi oldum. İzin ver bir iki adım atayım ha. Bak Allah'ın adını verdim. Anamın babamın üstüne yemin ederim. Hı? Gıkımı bile çıkarmam. Hiç çıtımı çıkarmam. Azıcık yürüyeyim. Hiç kimsenin haberi bile olmaz. Sonra yine getirirsin beni buraya. Kilitlersin üstümden kapıyı bacayı. Madem öldürmüyorlar, madem yaşatıyorlar, bıraksınlar nefes alayım. Ama sessiz. Çıt çıkarmadan. Hiç kimsenin haberi bile olmaz. Hiç kimse bilmez bile. Bak izin verirsen mutfağa da girerim. İki dakikada bir şeyler hazırlarım hemen. Tatlı yapayım mı? Tatlı sever misin? Seversin tabii. Kim sevmez ki tatlıyı? Ne yapsam? Keşkül mü yapayım, sütlaç mı yapayım? Bak ne yapayım biliyor musun? Ben baklava açayım. Ev baklavası, el açması. Ha? Onu sever misin? Başka, başka. Şekerpare. Şekerpare yapayım ben. Tamam. Ben şekerpare yapayım. Böyle üstüne de fındıkları koyarız. Pıçık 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 pıçık. Fındık var mı ki evde? Ama boş ver. Fındıksız oluversin. Hemen ben bak beş dakikada hallederim.
Anam babam, bu para bizim mi?
Hı hı.
Yanlış cevap. Değil çünkü. Bak, biz daha önce bir ham maddemizi alacağız. Tabii en iyisinden, en güzelinden, birinci sınıfından alacağız. Sonra dünyanın en kaliteli malını yapacağız. Sonra da o malı sattık mıydı? E işte o zaman bu para bizim olur. Anam babam.
Ben sana şöyle anlatayım anam babam. Bak diyelim ki bu bir çocuk. Gariplerden olmayan bir çocuk.
Hı?
Yani komşunun çocuğu, el alemin. Babası gelmiş bunu bize emanet etmiş. Demiş ki aman çocuğumun başına bir şey gelmesin. Geleceğim geri alacağım demiş. Çünkü çocuğun başına bir şey gelirse ne olur? Bela çıkar. Hı? Biz bunu bileceğiz. Ona göre hareket edeceğiz.
Masum. Masumum. Sen beni niye gerizekalı sanıyorsun acaba? Hı hı.
Nereden çıkartıyorsun bunları ya?
Teslimata en iyi adamlar gidecek Masum. En iyi.
O ne demek ya? Biz neciyiz? Biz ne iş yapıyoruz burada anam babam? Eğer teslimata gidilecekse ben gideceğim.
Geçen sefer sen gittin Masum. Ne olduğunu gördük. Hı hı. Ben seni kaybedemem Masum. Her şeyi biz yapacaksak bu kadar adamı niçin yediriyoruz, içiriyoruz, giydiriyoruz, canımız, kanımız, kardeşimiz diyoruz. Sonra da kalkıp bütün işi biz yapıyoruz. Bu kez sen karışmıyorsun Masum.